Herkese merhaba, ben Mia. Bugün çok önemli bir karar vereceğim. Hangi ödül maması daha iyi? İlk adayım Nature's Protection Superior Care. Tavuklu, protein dolu ve tüylerime iyi geldiği söyleniyor. Ama bakalım gerçekten lezzetli mi? İkinci adayım Baffs Naturals Kuzu Kamış. Tamamen doğal, katkı maddesi yok ve biraz daha büyük parçaları var. Ama en önemlisi, tadına bayılacak mıyım? Büyük kıyaslama başlıyor. Doku testi, Baffs Naturals daha sert. Çiğnemesi biraz daha uzun sürüyor ama ben zorlukları severim. Koku testi. Hmm. Biri daha hafif kokuyor, diğeri biraz daha yoğun ama ben lezzete bakarım. Fiyat farkına gelirsek, Nature's Protection Pet Shop'tan seksen Türk Lirasına geldi. Baffs Naturals ise Macro Center'da yüz elli Türk Lirası. Biraz pahalı ama belki de buna değer. Peki ya ambalaj? Baffs Naturals'ın paketini daha çok sevdik. Çünkü açtıktan sonra fermuarlı Ziploc sayesinde kolayca saklanabiliyor. Tazeliğini korumak önemli. Sizce doğru seçimi yaptım mı? Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Unutmayın, beni seviyorsanız abone olun ve bir pati bırakın.